Dostlar hepinizin çok istediği VS videosu yapacağız inşallah. İlk defa yapacağım yani kanalımızın ilk VS videosu. Çok hakim değilim. İyi olur kötü olur onu sizle birlikte geliştiririz inşallah. Hadi bakalım başlasın. Dostlar ilk VS'miz 108 level kardeşimizde. Biraz boşa gitti skill'ler. Hazırlıklarını yaptı. Biz de ama güzel bir damage'imizi gömdük. Ve uğurladık kendisini 17K ile. Güzel. 64 güçlü bir kardeşimizle yapacağız inşallah. Hadi bakalım. Başladık gerçekten. Ve ah be, ruhu kaçtı. Can yaktı biraz. 21K. Güle güle. <laughs> Bir Ninja kardeşimizi atıyoruz. Şu an kendisi gözükmediğinize bakmayın. Buralarda fişek basalım taktiksel. Go diyelim kendisine. Beyler go dedik. Oy yazık oldu ya. Kalbi kırıldı kardeşimizin. <laughs> Uğurlar olsun. <laughs> Bir tane keskinlik kardeşimize bir damage'e bakalım dostlar. 23K. Niye az yedi la? İyiymiş ha. Sağlam bir kardeş. Bu serbest almış. Bunda <laughs> yanlışlıkla 10K vurdum elimin tersiyle. <laughs> Evet bir YouTuber kardeşimizle Sen Üzülme ile kapışıyoruz. Abileri izlemeye gelmiş. Tebrik ederiz kendisini. Hasarımız güzel. Bir kardeşimiz burada bir kırmızı var. Hemen onu yakalayayım. Onu ya kaçtı galiba. Evet şimdi de bir 111 kardeşimizle kapışacağız. Oy nasıl la? 10K düz yedi la. Abo çok yedi valla. <laughs> Dostlar bir de boş bir çara bakalım kaç vuruyoruz. Onu da görün, merak edenler olur. 41K maşallah 41K vuruyoruz. Boş çara tabi bu. Evet tanıdığınız biriyle atacağız arkadaşlar. Şimdi Neverloss Mami kardeşimle kapışacağız. Hadi bakalım. Mami başlıyoruz abi. Mami'ye şöyle bir başlıyorum ibaresi vereyim. Şöyle başlayamadık da anasını satayım. Burada bir kalabalık var. Heh, başladık. Oy Mami çok yedi. Vallahi Mami'ye biraz fazla damage attık. Kardom'un itemleri eksik şu an herhalde. Best of 3 yapardık da gerek yok yani. Şunlar tırvırı. Çok şekil bir kardeşimizle kapışacağız dostlar. Vallahi gözümü biraz korkuttu. Şöyle anlaşma diyelim. Bakalım hamleyi koyalım. 2K'yı gömdü. Bir 5K yedik, sersem yedik şansa. Ama çok yüksek hasar yedi. Çok da havalı bir skill atıyordu ama TB diyelim. Kazandık. Köyde bir sarı gördüm. Bir sarı gördüm sanki. <laughs> Uğurlayalım. <laughs> Köyüne uğurladık onu. Şimdi de 105 bir kardeşimizle kapışacağız dostlar. Biraz savlı duruyor 9 Triton. Ürküttü açıkçası. Şöyle bakalım. Mis mis vallahi ama bir 5K vurduk. Bize bir 3K gömdü ama herhalde yine kolay bir VS oldu. 18.5K ile uğurladık. Şuna bir 20K. Şuna da bir çevirmenin küçüğüyle 15K. Yerde, hepsi yerde. Kara Şövalye kardeşim silah değişikliğine gitti. Bu sefer de çiftel takılıyor. Hadi bakalım gelsin bir vursun. Görelim kendisini. Kara Şövalye kardeşimiz. Güzel bir damage'i gömdü ama bizim damage'e karşı yani nefes alması çok zor. Gerçekten yok, bu damage'i yaşayamaz. Defansı çok az.
Şimdi de 105 level bir kardeşimizle kapışacağız. Biraz da savlıymış mavlıymış herhalde. Bakalım nasıl bir kapışma olacak. Hazırlıklarını, son hazırlıklarını yapıyor kardeşimiz. Görünmezi koydu. Hemen buna taktiksel bir fişek vuruyoruz. Biraz yedi gibi. Beklediğim o <laughs> şeyi alamadım ya. TB yazalım kardeşimize, eline sağlık. Biraz daha tehlikeli bir ninja geldi. 114 level. Vallahi o gönderdi beyler direkt. Tehlikeli. Şöyle o mu diyelim. Şöyle bir anlaşma patlatalım kardeşimize. Görünmezi çaktı beyler. Şöyle o vallahi bu yemiyor. Bu bizi direkt gönderdi beyler. Oradan kör dövüşü oldu da yok, bu adama hiç demeye çatamıyoruz. Bu olmaz gibi beyler. Yani otomuz kaç? Taktiksel bir vuruş yapalım dedim de. Tebrik ederiz kendisini. Ninjalar doğru at. Yani helal olsun, kesene de kesti. Bela abi 61 bulduk dostlar. Bakalım kapışacağız Bela abi kardeşimizle. Şöyle go diyelim. Şu öfkesini falan yak. Fişim yok falan dedi. Bizim de şu yok beyler. Tılsım yok. Yani bunu bilenler bilir ne kadar önemli olduğunu. O yok. Bakalım nasıl bir kardeşimizmiş. Damage'ini bir görelim. Damage olarak fena vurmuyor. O biz de ona çok vuramıyoruz. Biraz çetin bir fight. Bu fight'ta beyler skill'lerimizi güzel kullanıp adamı kombolamamız lazım. Şöyle bir taktiksel bir öfkeyi gömdüm. Dur baba, gelişine bak, çevirmeyi yedik. Üçüncü oto atak çok önemli. Bunu biz yatırdık. Güzel. Tebrikler. Orada komboyu biz daha iyi yaptık. Biz biraz daha iyi oynadık yani. Bedensel hakimim. Kardeşimiz köyümüzü basmış. Vallahi belalı bir tip gibi duruyor. Hemen ona bir selamun aleyküm diyelim. Aleyküm selam diyelim ona bir. Biraz çok kişi dalıyoruz adama da. Bunlar zaten çok vurmuyordur herhalde diye düşünüyorum. Bir saattir vuruyorlardı. Böyle bir taktiksel bir skill atma geldi bizden. Bir de çevirmeye oturdu mu? Ölmüyor lan. Herhalde bir yaşam sporluk var galiba. Buna çünkü bu komboya yani güzelim kombomuza ölmesi lazımdı. Bu ne lan bu? Ayı mısın, tank mısın, neysin lan böyle? Beyler bu ne bu ya? Bu kadar ha, öldü. Ölecek tabi. Dostlar VS videomuzda aslında ama küçük bir şeyle kesiyorum. Black kardeşimiz sağ olsun bize parlak yakut 8 won bir de VS atarken ben bahsettim yani eski günler. Bu iki itemi de ben hiç kullanmadım beyler. 10 yarılı uçan büyücü ve 10 yarılı kurtuluş palası. VS'mizin devamını bu iki itemle yapacağız. Hadi bakalım oynat. Uçan büyücümüzü bir test edelim dostlar. Oy 15K. Yapma la. Oş, uçan büyücü neymiş beyler? Uçan büyücünün gücü be. Bir tane daha kardeşimiz var hemen toksikmiş. Hiç sevmem. Ya böyle uçan büyücü neymiş ya? Vallahi billahi bayıldım ya. Büyü bozma var. Bunun etkisini bir yorumlarda konuşalım beyler. Bu taş etkisi büyük diyorlar.
Kurtuluş palamızı da bir test edelim. Şu kardeşimiz yani kusura bakmasın. Tam müsait geldi bana. 28K. Biraz az. Kardeşimiz bize VS göndermiş. A47. Bakalım onu hemen bir şöyle uçan büyücümüzün tadına baktıralım. Adama hep mis vurduk lan. Oğlum bu bela çıktı ha beyler. Bela çıktı herif. Şöyle bir skill'le birlikte onu bitirelim. Şuna da şöyle uçan büyücümüzün attıralım ya. Uçan büyücü favorim. Kurtuluşu beğenmedim ama uçan büyücü bombaymış. Flash TV. Allah dur. Flash TV. Hemen Flash TV doğrayalım. Aa, Flash TV fena değil ha. Fena değil Flash TV. Şu kardeşimiz bir gönüllü gibi geldi buraya. Berkay. Berkay'ı da bir doğrayalım. Şunu da doğrayalım Çorumlu'yu. Çorumlulara buradan selam. Çorumlular ayrı severim. Evet, bir tane nice dostumuzla kapışıyoruz. Nereye diyor? Allah. Kapışamadık. Dur bunu koy, kapat. Bir tane bizi kesti beyler uçan büyücüyle. Şimdi taktik yaptık. Rooney'i giydim. Yine uçan büyücü var sanıyor. Rooney'i giydim bu sefer. Başına bela olacağım. Gel gel gel. Gel gel soru işareti. Aa, ne oldu? <laughs> TB. Bizi uçan büyücüyle kesti, hemen Rooney'e geçiş yaptık. 61 kardeşimizle onun level'ına göre silahı giydik. Hadi bakalım kapışacağız. Çetin bir fight oluyordu. Yine öyle bir fight mı olacak? Vallahi full miss yedi, 2K düz yediğini gördük. Onun da damage'i bizden şu an yüksek açıkçası. Güzel de bir combo yaptı. Saldırı hızı mı bitmiş benim? Şu an herif gerçekten nefes aldırmıyor. Bizim şu an sıramız geldi. Aynen şu an bizim turumuz geldi. Oo, çok güzel attı vallahi. Biz de tam onun gelişini atmamız lazım. 5K'yı vurduk. Hamle işte şimdi sıra bizde. 2 ota atak. Üstüne Allah lan burada bir bela. Bizimki de değdi beyler. Yani burada bedenselde kim daha çok yere düşürürse o avantajlı. Hava kötü zamanda söndü. Havayı bile yaktırmıyor yani. Öyle bir seri ki bu bedensel çarı. Öyle bir bela bir çar yani. Bak hamlem patladı. Üç yönlüyle bakalım bir düşürebileceğiz mi? Düşürdük. Güzel düşürdük. Yakaladım. Yakaladım. Yakalayamadım yine. Ölmedi beyler. Runik desteği alalım mı? Runik desteği alalım mı? Yok, kestik. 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 Burada gitti. Burada gitti. Burada gitti. Şöyle gelişine bir çevirme. Burada gitti beyler. Bunu vurduk. Bir üç yönlü. Ardından şu F4'ü koymam lazım. Çok acil. Ölmesi ölmedi. Nasıl ölmüyor ne abi hala? Burada bir can doldurma taktiği gitti. Lan ne sürdü lan, hadi lan. Beyler runik yardımı almıyoruz. Kritik derece falan var değil mi? Biz daha iyi vuruyoruz da yaşam mı bastı acaba? Bir yaşam destek ünitesine bir selamünaleyküm dedim acaba bir yaşam destek ünitesine yorumlara yazın. Sanki bir aldı gibi yani orada bir full komboda.
Bilemedim ben ama yani. Yok diyor, <laughs> beni duyuyor bir yandan. Destek almadım diyor. Herhalde canı çok ucucun hayatta kaldı. Runik desteği biraz daha sıkışırsam bu. Çünkü yatıramayacak bizi. Biz de onu yatıramayacağız gibi uçan büyücüyle. Runik desteği hemen bir runik desteği alıyorum. Güzel yani, keyifli bir fight'tı ama oy bizi güzel yakaladı. Runik'le de aynı vuruyorsa ha beyler. Yani o kadar inanılmaz bir hasar farkı var. Var tabii. Yani burada çevirme bir anda 4K arttı beyler. Yani işte burada da 100, aha vuramadık. Burada ölmesi lazım artık. 10K. Bir de hamleyi koyduk mu? TB diyelim. Runi'ye geçtim. Güzel. Dostlar buraya kadar geldiyseniz çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Kanalımızın ilk VS videosu oldu. Bir hatamız, bir kusurumuz olmuştur. O kestiğimiz kardeşlerimizden de rahatsız olan olduysa özür dilerim. Kusura bakmasınlar. Yani öyle eğlence amaçlı yapılan bir şey. Sizin de önerileriniz varsa daha iyi olması için yorumları okumaya, kendimi geliştirmeye hazırım. Kendinize dikkat edin dostlar. Seviliyorsunuz. Selametle kalın.